Herkes onu okuyor. Eskişehir onu okuyor. Onun ahlakı Kur'an'dı. Ödüllü kitap okuma yarışması. yirmi Nisan'a kadar Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlatan kitapları okuyup sınava girenlere muhteşem hediyeler. Sınavda başarılı olanları birbirinden güzel tam yüz seksen dokuz hediye bekliyor. üç kişiye umre, dört kişiye bisiklet, yedi kişiye dizüstü bilgisayar, beş kişiye iPad, dört kişiye netbook, beş kişiye tablet P C, on dokuz kişiye M P beş player, otuz altı kişiye N T mağazasından elli lira değerinde alışveriş çeki, yüz altı kişiye altın. Yarışmaya katılmak için beş Nisan'a kadar w w w nokta kutludogum iki bin on üç nokta com adresindeki formu doldurarak kaydınızı yaptırın. Eskişehir onu okuyor.